Arkadaşlar bu dersimizde kümelerle ilgili çıkmış soru çözümü yapacağız. 1988'de çıkmış, yani bundan neredeyse 30 sene önce çıkmış bir soruyla başlıyoruz. A ile B kümeleri için A B'nin alt kümesi değildir. B de A'nın alt kümesi değildir. Yani bu demek, bu ifade önemli şeklinde ifademiz var. A ile B'nin birleşiminin eleman sayısı 8. Şimdi bir kere kesişimleri var, birleşimleri var. Biz bir kümemizi bir çizelim şöyle. A var. Tamam mı? B var. Şimdi A ile B'nin kesişiminin eleman sayısı neymiş? 2. Hemen yazalım. Kesişimleri neresi? Burası. Birleşimleri neymiş? 8. Yani şurada x değerimiz olsun. Şurada y değerimiz olsun. X artı 2 artı y neymiş? 8. Şimdi burada bize diyor ki A B'nin alt kümesi değil, B de A'nın alt kümesi değil. Demek ki yani burada şu y'nin bir değeri var, x'in de bir değeri var. Çünkü alt kümesi olsaydı şöyle bir ifade olabilirdi. Atıyorum. A, B şeklinde bir ifade olurdu. Bu nedir? B A'nın alt kümesidir. Şurada yazan şey şöyle C olurdu. Ama burada diyor ki bize ifademiz bu şekildedir diyor bize. Yani B'nin de A'dan ayrı bir değeri var. A'yı hani A'dan farklı olarak bir şeyi var. Küme sayısı. A'nın da aynı şekilde. Olduğuna göre A kümesinde en çok kaç eleman olabilir? Şimdi A kümesinde en çok elemanı bulmak istiyorsak B kümesindeki en az eleman sayısını bulmamız gerekiyor. O zaman B'nin bir kere bir ikisi var kesişimden. Bir de burada en az bir eleman olması gerekiyor değil mi? Neden? Çünkü bir olmazsa bu ne olacak? A, B'yi kapsayan bir ifade olacak. Yani kümemiz şuna dönüşecek ama böyle olmadığını biz ifadeden anlıyoruz. O yüzden Y nedir? 1 diyoruz. En az dediği için bize. Yani A'nın en çok şeyini bulduğu, en çok elemanın sayısına göre hesaplayacağımız için B'nin en azını hesaplayacağız. Yani Y'ye 1 diyoruz. Kesişimleri 2 artı x'imiz var. Buradan 8. X artı 3 eşittir 8 ise x nedir? Karşıya atıp çıkardığımızda 5'tir. Yani en fazla 5 olur x. Bize A kümesinde en çok kaç eleman olabilir diyor. 5 burada, 2 de burada varsa topladığımızda 5 artı 2 eşittir 7. Yani mantığımız neymiş? Şu ifadenin önemini kavruyoruz. İkisi de birbirinin alt kümesi değilse şu şekilde bir ifademiz yok. Şöyle bir ifademiz var. O zaman bize birleşimlerini ve kesişimlerini vermiş. Bunlara değer yazıyoruz. Kesişimi 2 dedik. Birleşimlerine x ve y dedik buradan. A fark B'ye x, B fark A'ya y dedik. Buradan A'nın en çok değerini sorduğu için B'nin en düşük değerini bulacağız. İkisi var zaten buradan kesişimden gelen. Burası da en düşük 1 olur. 3 dersek buna toplamları 8 olması için x'in de 5 olması gerekir. Yani A kümesinin eleman sayısı 7'dir. B kümesinin eleman sayısı da 3'tür. Bize A'nın en çok kaç olacağını soruyor, 7'dir.
İkinci sorumuz 1999 ÖSS'de çıkmış bir soru. Boş kümeden farklı A ve B kümeleri için 3 çarpı A fark B'nin sayısı eşittir 4 çarpı A kesişim B'nin sayısı. O da eşittir 5 çarpı B fark A'nın sayısına olduğuna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Bir kere biz bir şeyimizi çizelim yine şemamıza. Yani kümeleri ben genelde şemayla çözerim. Çok da iyi çizemem de. A ve B var. Şimdi 3, 4 ve 5. Ben A fark B'ye şimdi 3 çarpı A fark B, 4 çarpı A kesişim B, 5 çarpı B fark A. Burada ben 3, 4, 5. Bir kere bunlar nerede kavuşur? Bunların ortak şeyi nedir? 3, 4, 5. Bunları biz bir ekokunu alırsak 3'e bölerim her tarafı. 4'e bölerim. 5'e bölerim. Yani aslında çarpımları. 3 kere 4 12. 12 ile 5 çarparsam 60. 60'ta kavuşur değil mi bunların hepsi? O zaman 3 çarpı bu ifadenin 60 olması için buranın ne olması gerekiyor? 20 değil mi? 20K olması gerekiyor. 3 kere 20 60. Burada 4 çarpı şu ifadenin kesişimin 60 olması için buranın 15K olması gerekiyor. Burası ne? B fark A. 5 çarpı B fark A'nın 60 olması için ne olması gerekiyor? 12 olması gerekiyor. 12K. Ben o zaman şu A fark B, A kesişim B, B fark A ifadelerini K'lı cinsinden katsayıdan yazdım. Çünkü 3 kere 20 60K, 4 kere 15 60K, 5 kere 12 nedir yine 60K. A birleşim B'nin eleman sayısı en az kaçtır diyor. Hemen yazıyoruz. Şimdi A fark B 20K. A fark B neresidir? Şurasıdır. Değil mi? Bakın şurayı kapadığımızda şu ifadedir. A kesişim B neymiş? 15K. 15K. B fark A nedir? Şurayı kapadığımızda şuradaki ifadedir. 12K. Bunların toplamı nedir? 20K artı 15K yani 35K artı bir de 12K'mız var. 47K'dır. Bize bu nedir aslında? Bakın birleşimi. B fark A, A fark B, B fark A ve A kesişim B. 47K bizim değerimizdir. En az kaçtır diyor. O zaman K'ya da 0 diyemeyeceğime göre 1 derim. 47 ile 1'i çarp. 47 nedir? En az bu kümenin eleman sayısıdır. Üçüncü sorumuz 2016 YGS'de çıkmış taze bir soru. Şimdi güzel bir soru bakıyorum. A eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 gibi 7 elemanlı bir küme. Kümesin 2 elemanlı tüm alt kümeleri yazılıyor. Bu alt kümelerin her birinin elemanları toplamı ayrı ayrı hesaplanıyor. Ve bu sayılarla B kümesi oluşturuluyor. Buna göre B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Yani bize şunu demek istiyor. Eksi 3 ile eksi 2 topla mesela eksi 5. Eksi 3 ile eksi 1 topla eksi 4. Eksi 3 ile 3'ü topla 0. Eksi 3 ile eksi 2, artı 2'yi topla eksi 1 gibi toplayıp yazacağız. Değil mi? Bunlar kümeler oluşturacak. Buradan ben şunu düşünemez miyim?
Bu toplamlar bir kere şunu hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elemanı var. Bu 7'nin iki elemanları alt kümeleri. Yani neydi? 7'nin ikili kombinasyonu. Bu nedir? 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel diye yazıyorum. Bölü 5 faktöriyel farkı çarpı bir de 2 faktöriyel. 5 faktöriyeller birbirini götürdü. 2 var burada. 2 de 6'yı bölersek 3 çıkar. 3 kere de 21. Yani bu kümenin A kümesinin 21 tane neyi var? Alt kümesi var. Bu alt kümelerden mesela en küçük değer ne olacak toplamları? Bakın eksi 3'te eksi 2'yi toplarsam eksi 5 olacak değil mi? Eksi 5'ten daha küçük değer bulamayız. En büyük ne olacak? En büyük iki pozitif sayı 2 ile 3 5 olacak. Yani bizim bu toplamlar, yani ikili elemanların toplamları ne olacak? Eksi 5 ile 5 arasında bir değer olacak. Bunlar da eşit olacak tabii ki. Yani bizim bulacağımız B kümesinin elemanları bu değerler arasında olacak. Toplamda 21 tane var. Şu arada kaç değer var? Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 tane burada, 5 tane burada, 10. Bir de 0 var. 11 tane eleman olacak bunun. 11 tane eleman. Çünkü biz mesela eksi 2 ile 2'nin toplamı 0. Eksi 3 ile 3'ün toplamı 0. Bunları hep bir kere yazdığımız için toplamda 21 tane alt kümesi var. İki elemanlı. Fakat 11 tanesinde nedir? Farklı sonuç olacağı için eksi 5 ile 5 arasında bunları nasıl bulduğumuzu yazdık. Çünkü toplam en küçük değer eksi 5 olur. En büyük değer de 2 ile 3'ün toplamı 5 olur. Bu aradaki tüm değerlerden değer alır. Elemanı olur. O zaman eksi 5 ile 5 arasında bunları da içeren kaç tane sayı vardır? Sorumuz budur ve 11 tane vardır. Saydık. Dördüncü sorumuz 2013 LYS'de çıkmış bir soru. A, B ve C birer küme olmak üzere. 1. A ile B'nin birleşimi eşittir A ile C'nin birleşimi ise B eşittir C'dir diyor. 2. A ile B'nin kesişimi boş küme ise A fark B A'dır. 3. A ile B'nin birleşimi A ise B fark A boş kümedir. Önemli hangileri her zaman doğrudur. Sonucundan başlayalım. Bir 3'ten başlayalım. Diyor ki A ile B'nin birleşimi A. Yani şuradan ben neyi anlıyorum? A kümesi var. Bununla B'yi birleştireceğim. Yine A'yı elde edeceğim. Demek ki B nedir? A'nın alt kümesi. Yani içinde bir şeydir değil mi? Bakın burası da B. Bu ikisinin birleşimi nedir? Şöyle çizdiğimizde her tarafı A'dır. O zaman ise diyor B fark A boş kümedir. B'de olup A'da olmayan bir şey var mıdır? Yoktur. Yani burada elemanlar 1, 2 ise burada da 3, 4 ise B'de olup A'da olmayan bir şey yok. Çünkü zaten alt kümesi. B fark A boş kümedir diyor. Doğru. Sonsuza kadar bu doğru. Bir kere 3 olacak.
2'ye bakalım. A ile B'nin kesişimi boş küme diyor. Yani A ile B'nin ortak bir şey yok demek istiyor. Kesişimleri boş küme. O zaman nedir? Şu şekilde iki ayrı kümedir A ile B, değil mi? Yani birinde mesela 1 ve 2, diğerinde de 3 ve 4 kümeleri. Kesişimleri boş küme. A fark B A'dır diyor. A fark B A'dır tabii ki çünkü ortak hiçbir şeyleri yok. Yani A tamamen B'den farklıdır. Bu da sonsuza kıyamete kadar doğrudur. 2. 1. <clears throat> A ile B'nin birleşimi A ile C'nin birleşimine eşit ise B ile C eşittir diyor. Şimdi <clears throat> A ile B şöyle diyelim. A kümesi, tamam mı? 1, 2, 3 olsun. B kümesi 1, 2 olsun. Birleştirdiğimizde ne olacak? Yani A ile B'nin birleşimi ne olacak? Her zaman bir kez yazılacağı için 1, 2, 3 olacak. <coughs> Sonra C kümemiz de 1 olsun sadece. A ile C'nin birleşimi de nedir? 1, 2, 3'tür. Bakın birleşimleri eşit. İse BC eşittir diyor. BC eşit midir? Bakın ben bunu farklı bir şekilde yazdım. O zaman bu her zaman doğru bir şey değildir. Cevabımız nedir? 2 ve 3. 3 ve 2. Beşinci sorumuz. 2011 LYS'de çıkmış bir soru. Şimdi A diyor ki n elemanıdır pozitif tam sayıların ve n 100'e eşit ve 100'den küçük ve 3'e tam bölünür sayılardır. B de yine pozitif tam sayı 100'den küçük ve 5'e tam bölünür tam sayılardır diyor. Kümeleri veriliyor. Buna göre A fark B fark kümesinin eleman sayısı kaçtır? Şimdi bir kere kümemiz şöyle bir şey olacak. Değil mi? A ve B. Neden kesişimleri var diyorum? Çünkü 100'den küçük olup 3'e tam bölünüyor, 5'e tam bölünüyor. İkisine de tam bölünen, yani hem 3'e hem 5'e de tam bölünen bir sayılar vardır. Ya hemen söyleyeyim 75 mesela. Hem 5'e tam bölünür 25 çıkar. Hem 3'e tam bölünür. Pardon, hem 5'e tam bölünür 15 çıkar. Hem 3'e tam bölünür 25 çıkar. Kesişimleri olduğunu bildiğim için bu şekilde yazdım. Şimdi bir kere A kümesi diyor ki 3'ün katı diyor, değil mi? Yani ben 100'ü 3'e bölersem ne çıkar? 33, 99, bir de kalan. Yani A'nın 33 tane elemanı var. 33 nedir? SA. A'nın eleman sayısı 33. Sonra B'nin eleman sayısına bakarsam B'nin eleman sayısı 100 bölü 5 diyorum. 20. B'nin eleman sayısına da 20 dersem buradan A kesişim B değil mi? Aslında benim B yani yazmama gerek de yoktu. Şimdi A kesişim B'nin eleman sayısı bulmam lazım. A kesişim B'nin eleman sayısı nedir? Hem 3'e bölünecek hem 5'e bölünecek. Yani 3'e ve 5'e bölünecek. Bunların ekokunu alırsam 3'e böl 1, 5'e böl 1. 3 kere 5 nedir? 15. Yani 15'in katı olacak sayılar 100'den küçük. Nedir?
A kesişim B'yi verir. Hemen şuraya yazıyorum. A kesişim B'nin eleman sayısı neye eşittir? 100 bölü 15. Buradan da nedir? 6 kere 15 90, 10 kalır. 6'dır. Yani şurası 6. A ile B'nin kesişim eleman sayısı 6. Bunu nasıl bulduk? İkisinin kesişim demek ikisinin de elemanları ortak olacak demek. 3'e ve 5'e aynı anda bölünebilen. Yani ekokunu aldım. 15'e tam bölünebilen sayılardır. Bunu da 115'e bölündü 6'yı buldum. A'nın eleman sayısı neydi? 33. 33 şurası ben biliyorum. 33 kesişimleri 6 ise A fark B nedir? 33'ten 6'yı çıkarırsam 27'dir. 27 ile 6'yı toplarsam 33. Bakın B'yi yani hesaplamaya bile gerek yoktu. Bize A fark B'yi soruyor şu ifadeyi. O zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Hem A'yı bulmamız gerekiyor. Bir de A kesişim B'yi bulmamız gerekiyor. A'yı nasıl bulduk? 100'den küçük, 100'e eşit ve 100'den küçük olacak. 3 de tam bölünebilecek. 100'ü 3'e böldüğümüzde 33 tane sayı olduğunu bulduk A'nın eleman sayısının. Daha sonra A kesişim B nedir? Hem 3'e hem 5'e tam bölünebilecek. Yani 15'e tam bölünebilecek sayılar olduğunu bulduk. 115'e bölümümüzde bunun 6 tane olduğunu bulduk. 6 ise burası toplam 33 ise A fark B'ye kalan da 27'dir diye bulduk ve sonucumuz 27. 6. sorumuz herhangi A ve B kümeleri için A birleşim B fark, A kesişim B fark kümesi neye eşittir? Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. Çiziyoruz hemen. A ve B'yi. A birleşim B. Bir kere nedir? Tamamı olacak değil mi? Tamamını şey yapacağız. A birleşim B. Fark A kesişim B. Bunda olacak. Ondan sonra A kesişim B'de olmayacak. A kesişim B nedir? Şurasıdır. Yani ben şu ifadeyle şu ifadeyi şey yapıyorum, bulacağım. Bu da şıklara zaten baktığınızda bulacağınız bir değer. A fark B'dir şurası değil mi? A fark B. Birleşim şurası nedir? B fark A. Bu kadar basit. Ne yaptım? Başta tamamını taradım. A ile B'nin birleşimi. Sonra bundan fark diyor. A kesişim B. A kesişim B'yi taradım. Kırmızı şekilde anlaşılır olsun diye. Ne kaldı bana? A fark B ile B fark A'nın birleşimi kaldı. Bu kadar basit. 2009 ÖSS'de çıkmış kaymak gibi bir soru. 7. sorumuz 2008 ÖSS'de çıkmış. K eksi 2 eksi 1 0 1 2 3 kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinden kaç tanesinin elemanları çarpımı bir negatif tam sayıya eşittir? Bir kere negatif olacaksa 3 tane şeyin çarpımı negatif olacaksa burada bir kere eksi artı ve artı olacak değil mi? 2 eksi 1 artı olabilir mi? Olamaz. Eksi ile eksinin çarpımı da artı çünkü. Yani 3'ünün çarpımı eksi olacaksa 1 eksi 2 artı olması gerekiyor. Buradan da yapacağım işlem şu. Eksi elemanlar hangileri? Eksi 2 ile eksi 1. Pozitif elemanlar hangileri? 1, 2 ve 3. Yapacağım şey şu ikisiyle ne yapacağım? Üçlü kombinasyonlar oluşturacağım. Pardon. İkili kombinasyonlar oluşturacağım. Şöyle diyelim. İki tane eksilden bir tane eksi seçeceğim. Yani 2'nin birlisini alacağım. Buradan da 3 taneden 2 tane seçeceğim değil mi? Yani 3 tane 3 elemanlı bir kümeden 2 elemanlı kümeden seçeceğim. Bakın 1 eksi 2 artı ihtiyacım var. Eksiler 2 tane. Bir tane seçeceğim için 2'nin birlisi çarpı 2 tane artı seçeceğim. 3 tane var artım. 3'ün ikilisi. Bu da nedir? 2 çarpı 3 eşittir 6'dır. Bu kadar basit. Yani burada yine hani 2 faktöriyel bölü 1 faktöriyel de yazmıyorum. Çünkü 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel. 1 faktöriyel zaten 1'dir. Burası nedir? 3 çarpı 2 faktöriyel. 2 faktöriyeller gider 3 kalır. 2 faktöriyel zaten 2 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel çarpı 1 faktöriyeldir. Bunlar 1 olduğu için 2'dir. 2 kere 3 6'dır. Hani o yüzden hemen hızlıca şey yaptım. 7. soru da böyle. 8. sorumuz. Bir sınıfta Almanca veya Fransızca 2010 sene çıkmış bir soru. Almanca veya Fransızca dillerinden en az birini bilen 40 öğrenci vardır. Almanca bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin sayısının 2 katı, her iki dili bilenlerin sayısının ise 4 katıdır. Şimdi bir kere yapacağımız iş basit, yine kümemizi çiziyoruz. Aslında biraz böyle matematik şey sorusuna da giriyor da oran orantı problemler gibi. Almanca, Fransızca. En az birini bilen 40 öğrenci vardır. Yani demek istiyor ki şu üçünün toplamı yani birleşimleri 40. Almanca bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin sayısı 2 katı. Her iki dili bilenlerin sayısının 4 katıdır. Şimdi Almanca bilenlerin sayısı her iki dili bilenlerin sayısının 4 katı. Yani her iki dili bilen kesişimleri x ise Almanca bilenler 4 katıymış. 4x. Yani şu yuvarlak tamamen 4x ama buraya ne kalıyor? 3x kalıyor. Bakın x kesişimlere ikisini de bilenler, Almanca bilenler 4x. Yani yazdığımız ifade doğru. Ve Fransızca bilenlerin de 2 katıymış. Burası o zaman Almanca bilenler nedir? 4x. Fransızca bilenler 2 katı. Yani Fransızca bilenler 2x olması lazım. Burada bir x'leri var kesişimden. Burada da bir x kalıyor demektir. Bakın şu ifade yazdıktan sonrası çok kolay. Buna göre sınıfta Almanca bilenlerin sayısı kaçtır? Toplam nüfusu biliyorum ben 40. Şurayı vermiş bize en az birini bilenler diyor. Yani 3x, x daha 4x, x daha 5x eşittir 40 ise x nedir buradan? 8. Bize ne istiyor? Almanca bilenler. Almanca bilenler 3x ve x nedir? 4x. 4 ile x çarparsam 4 kere 8 32. Bu kadar basit. Yani mantık şu. Her iki dili bilenlerin sayısının 4 katı. Her iki dili bilen x. Yuvarlak 4x olacaksa şuraya 3x kalır. Fransızca bilenlerin 2 katı. Almanca bilenler 4x ise Fransızca bilenler 2x. Kesişimden x'im var. Buraya x kalır. 2x olması için. Buradan toplam 5x 40, x 8. Almanca bilenler 3x artı x daha 4x. 4 kere 8 32. Bu şekilde. 9. sorumuz. Bir kentte yapılan bir sayımda ailelerin %70'inde televizyon, %75'inde çamaşır makinesi bulunduğu saptanmıştır. Ailelerin en az yüzde kaçında hem televizyon hem de çamaşır makinesi vardır? Çok kolay bir soru. 83'te çıkmış. Bir kere şu var.
Televizyon olanlar, çamaşır makinesi olanlar. %70'inde televizyon. Bakın şu şöyle diyorum. X, Y ve Z diyorum. %70'inde televizyon. X artı Y nedir? Televizyon. 100 kişi olsun. 75'inde çamaşır, %70'inde televizyon yani 70. %75'inde çamaşır makinesi. Yani Y ile Z'de çamaşır makinesi değil mi? Y artı Z eşittir çamaşır makinesi. Yani 75. Şimdi ben 100 kişi var diyorum. Yani X artı Y artı Z nedir? 100 diyorum. Değil mi? Şurası 100 olacak. Şu iki değeri toplarsam ben ne çıkacak buradan? X artı 2 tane Y var. Artı Z eşittir 145. Bakın X artı Y artı Z 100. Buradan da ben şu ifadeyi çıkarırsam. Bakın çünkü bir tane Y fazlalığım var. X artı Y artı Z'yi çıkarırsam bu da 100. Çıkardığımda X'ler gider, Z'ler gider. 2Y'den Y çıktım, Y kalır. 145'ten 100 çıkarsa 45 kalır. Yani Y nedir? Kesişimleri 45'tir. 45 kişide hem çamaşır makinesi hem televizyon var. Burada neydi? Toplam televizyon olanlar %70'ti. 70'ten 45 çıkar, 25 kalır buraya. Buraya da ne kalır? 75'ti toplam çamaşır makinesi sahibi olanlar. 45 varsa burada, buraya da 30 kalır. Çünkü zaten toplamlarının burada bakın 145 çıkıyor, 145 çıkamaz. Çünkü %50 bir ifade kullanıyoruz. 100 dedik toplam insan sayısına. O yüzden 25, 45 tanedir buradan 70, 30 daha 100'dür. X artı Y artı Z 100 dedik. Buradan 145'i bulduk. 45 fazlalık nedir? Bizim hani kümeleri anlatırken ikisinin elemanlarının toplamını kesişimden çıkarıyorduk. İşte o fazlalık olan burada 2'ye kesişimdir. Ve çıkardığımızda sonucumuz 45 bulunur. 10. sorumuz 81'de çıkmış bir soru. Bir sınıfta matematik dersinde başarı gösterenler %60. Bu dersten 8'in üzerinde not alanlar başarı gösterenler %20'sidir. Şimdi biraz karışacak gibi biz bir kümemizi çizelim. Şimdi matematik dersinden başarı gösterenler %60. Bu dersten 8'in üzerinde not alanlar başarı gösterenlerin %20'sidir. Aynı sınıfta coğrafya dersinden başarı gösterenler %90'dır. Bu sınıfta coğrafya dersinde başarı gösterenlerden matematik notu 8'in üzerinde olanlar en az yüzde kaçtır? Güzel soru. Şimdi bir kere bize yüzdeli bir ifade sorduğuna göre diyoruz ki öğrenci sayısına 100 diyorum ben. 100 dedim. Matematikten başarılı gösterenler %60. Diyoruz ki 100'ün %60'ı nedir? 60 bölü 100. Basit. 60. Nedir? Matematikten başarılı. 8'in üzerinde not alanlarsa başarı gösterenlerin %20'si. Bu 60 kişinin %20'sini aldığında Sıfırlar gider. 2 kere 6 12. Bu da matematikten 8 üzeri alanlar. 12 kişi. Aynı sınıfta coğrafya dersinden başarı gösterenler 190'dır. Yani 100 kişiden 90'da diyoruz ki 90 da coğrafya dersinden başarılı. Bize soruda en son ne diyor? Coğrafya dersinden başarı gösterenlerden matematik notu 8'in üzerinde olanlar en az kaçtır? Şimdi bu kümede biz, hani bu en son kısım niye önemli? Kümede biz hangi değerleri vereceğiz? Yani bunu matematik ve coğrafya mı diyeceğiz yoksa başarılı olanlar mı diye göstereceğiz? Bunun için önemli. Bir kere kümemizin bir tarafı coğrafya dersinden başarı gösterenler olacak. Yani şurası coğrafya artı diyorum. Coğrafyadan başarı gösterenler. <clears throat> Matematik notu 8'in üzerinde olanlar en az yüzde kaçtır? Burayı da ben matematik notu, matematiği 8'in üzerinde olanlar diye göstereceğim. Buradan yapacağım şey şu. Ben ne biliyorum? Coğrafyadan başarılı olanların 90 olduğunu biliyorum. Şurası 90. Şu ifade. Ondan sonra şu ifadenin 90 olduğunu biliyorum. 90. Şu ifade nedir? Matematikten 8 üzeri alan kaç kişi var? 12. Değil mi? Onu da biliyorum. Ne çıkar buradan? 102. 102 çıkabilir mi? 102 çıkamaz. Çünkü öğrenci sayım 100 zaten. O zaman bu 2 buradan 102'den 100 çıkardığımda 2 nedir? 2 soruda da yaptık. Kesişimleridir. Şurasıdır. Çünkü çıkacak olan fazlalık bir önceki soruda neydi? 145 diye bir şey olamaz. 45 kesişimleriydi. Burada da 90 kişi coğrafyadan başarılı şu küme. 12 kişi de şeyden başarılı. Matematikten 8 üzeri almış. Kesişimleri 2'dir. 102 100'den fazla olduğu için. Buradan o zaman matematikten 8 üzeri alanlar 12 ise 2 kesişimleri ise buraya 10 kalır. Buraya da toplamda ne kalır? Şurası 90'dı. 88 kalır. Bize neyi soruyor? Sorduğu şey neydi? Coğrafya dersinden başarı gösterenlerden matematik notu 8'in üzerinde olanlar. Bakın coğrafyadan başarılı olacak. Matematik notu da 8'in üzeri olacak. Yani kesişimlerini soruyor bize. 2'dir. Yani şu 102'yi bulduğumuzda 102'den 100 çıkardığımızda 2. %2'dir oran. Hem coğrafyadan başarılı olacak hem de matematikten 8 üzeri alacak. Mantık bu. Çok kısa bir kere daha anlatabiliriz. Öğrenci sayımıza 100 diyoruz. 60 matematikten başarılı olanlar. 60'ın %20'si 12 matematikten 8 ve üzeri alanlar. 90 nedir? Coğrafyadan başarılı olanlar. Biz kümemizi coğrafyadan başarılı olanlarla matematikten 8 üzeri alanlar üzerine kuruyoruz. Bunu da şu yüzden yapıyoruz. Çünkü bize coğrafya dersinden başarı gösterenlerden matematik notu 8'in üzerinde olanlar en az yüzde kaçtır diyor. Yani matematik notu 8 üzeri olanlarla coğrafyadan başarılı olanları karşılaştırıyor, kümeyi kuruyor. Buradan da biliyorum ki 90 coğrafyadan başarılı olanlar. Yani şu şekilde coğrafyanın başarılı olanlar 90. Şurayı kapadığımda da matematikten 8 üzeri alanlar 12 kişi. Ben bunları biliyorum. Toplamda yani 90 coğrafyadan başarılı, 12 de matematikten üzeri 8 üzeri not alan var. Toplam 102. 102 diye bir şey olamaz çünkü 100 kişi var.
Bunu da çıkardığımda 2 nedir benim? Kesişimimdir. Kesişim. Bunun mantığını artık şu son iki soruda kavradık. O zaman kesişime 2'yi yapıştırıyorum. Matematikten başarılı olan kaç kişi vardı? 12. O zaman buraya 10 kalır. Coğrafyadan başarılı olan kaç kişi vardı? 90. Buraya 88 kalır. Bize zaten sorduğu şey şu ikisinin kesişimi. Yani hem coğrafyadan başarılı olacak hem de matematikten 8 üzeri not alacak. Kesişimde de 2'dir. En az %2'dir. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.